Kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Telefona çok sinirlendim. Bir de tabii şey de yok. Ne derler ona? Işık mışık da yok. <coughs> Konuşacağım şeyi unuttum bak. Ben sinirlenince niye ben böyle oluyorum? <laughs> Bilmiyorum ama iki koşu markete gittim geldim arkadaşlar. Hava yağmurlu. Bengiler BİM'e gittim. Ama tabii biraz yolu uzatarak gittim. Migros'tan bir baktım. Şu indirime girmiş. 71,5'tan 53,67'ye düşmüş. Pirzola mı ne?
He.
He, bir tabak ondan alıverdim arkadaşlar. Abo bir baktım sucuk kaça düşmüş kaça. 107,5'tan 89,5'a düşmüş. Hemencecik bir tane kapı verdim. Ondan sonra evde de olduğu için bir tane kaptım. Yoksa yine doldururdum. Yoğurt aldım. Peynirimiz çok şükür bitmiş. Yeni peynir aldım. Bu sefer peyniri tez bitirdik. Ha, dikkatimi çekti. Ondan sonra şu cipsiden denemiştim arkadaşlar. Cipsiye bayıldım. Onu alırken çekmemiştim. Bazen unutuveriyor bu Merve arkadaşlar. O kadar güzel ki mutlaka tavsiye ederim. Fiyatı da 12,5 TL'ydi. O yüzden 3 tane daha aldım kız. Bir tane kola. Dediğim gibi bizim evde kola çok tüketiliyor. Ve burileciğime ayran aldım. Hala indirimdeydi arkadaşlar. Şimdik ne yapacağım? Buraları toplarım. Azıcık kuşlarımı sevmek istiyorum. Onlar çok tatlılar. Çok akıllılar arkadaşlar. Öyle ki artık evin içini böyle tanımaya çalışıyorlar. Toplarıyla oynuyorlar. Bir bana gelmiyorlar. Kendi kendilerine gelip de şurama konmuyorlar. Ne zaman gelecek bunlar bilmiyorum ama bu eve geleli 2-3 ay oldu herhalde, değil mi kız?
Ramazan'dan önceydi.
Kaç ay olmuş oluyor? Ramazan ne zaman bitti bilmiyorum.
2 ay öyle. Bir ayda Ramazan, 3 ay.
İşte 3 aylık.
Dördüncü ayında herhalde.
Anam yerim ben onu. Bir de bana bakarak vık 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 ediyor kız. Yemeyeyim de ne yapayım ben bunları, siz söyleyin. Hem yavrum.
<laughs>
<laughs> Ya bayılıyorum kız, ne diyeyim. Ama benim neşem de onlar arkadaşlar. Neyse, çok çeneli Merve yine çok konuştu. Buraları halledik. Ondan sonra da aç karnımızı doyurup bir yürüyüşe çıkıverek. Ay arkadaşlar <laughs> yine arabam yok ki demeye başladım. <laughs> Şimdi bir de yeni icat çıkarttım. iPhone'um yok ki. <laughs> Güzel kamera çekemiyorum. <laughs> Ay. Bir baktık bugün bir kalabalık arkadaşlar buralar. Araba kaynıyor ki. Dedim ya bir benim yok bir benim. <laughs> Aç karnımızı doyurduk, çıktık dışarı. Fazla kaçırdık bugün.
Bu da arabaya taktı kafayı.
Ay. Vallahi taktım kafayı kız. Ay 100 kere bir kere de söylüyorum da nasip olmuyor kız. Ne olacak benim sonum?
Peşini bırakacağım.
<laughs> Vallahi yok, onun peşini bırakmam, kusura bakma. Şimdi yeni şeyim iPhone'um yok ki arkadaşlar. Birincisi arabam yok ki, ikincisi iPhone'um yok ki. <laughs> Bakalım ne zaman olacak. İnşallah tez zamanda olur. Ah güzel şeyler bir olsa tez zamanda olacak da. Bekliyor işte.
Olduğu zaman ilk sizlerle paylaşacağım arkadaşlar vallahi. Ay. Kız serini daha şimdi ter bastı beni ha. Niye böyle oldum anlamadım ha. <laughs> Yok, bu yoldan yürümeye de korkar oldum artık, biliyorsunuz mu? Anneme diyorum ki arkanı önünü diyorum iyice o şey yap, direksiyon hakimiyetini kaybeder de üstümüze sürerler diyor. <laughs> Vallahi aha buradan gitmeye korkar oldum kız. Birbirleriyle yarış ediyorlar ha. Vallahi. Ne olacak bu insanlar? Nereye gidiyor anlamış değilim vallahi. Kız eve dönüyor ama nasıl dönüyorum ha. Buz kestim yemin ederim. Üşüdüm, çok soğuk. Giderken bu kadar soğuk değildi. Keşke üzerime bir şey alsaydım değil mi kız? <laughs> Anacığım rahat üstündeki tabii. Onu koy.
Ya benim sırtım da çok terledi.
He.
Ha.
Ay vallahi inşallah hasta olmam kız. Yeni bir günden herkese selamlar arkadaşlar. Ah ah. Merve ne uğraşıyor, ne uğraşıyor. Kardeşimin kargosu gelmişti. Şort tişört takım almıştım, onu aldım. Ondan sonraki işimi halledemedim. Buradakiler yapamıyor. Vallahi Buğra'yla önce annemden Tokat'a gideceğim. Eğer ki oradan da yapamazsam Samsun'a gideceğim. Bakalım inşallah becerebilirler. Biraz tereddütteyim. Of. Strese girdim ha.
Karşıya mı geçelim?
Yemin ederim strese girdim arkadaşlar ya.
Dur ya, strese hemen niye gidiyor?
Vallahi billahi en ufak bir şeye strese giren bir insanım zaten ben. <laughs> Olmazsa dediğim gibi Buğra'yla Samsun'a gideceğim. Orada bakacağız bakalım ya.
Gel.
Allah. Of. Sıcağına arabam yok ki.
Buralardan geçmeye de korkuyorum ha. Bekle Merve.
Arabam yok ki arkadaşlar. Arabam yok ki. A böyle sıcağına da çatlaya çatlaya geziveriyorum yemin ederim. Ay. Darlandım yine darlandım. <laughs> Evet. Yeni açılmış BİM'e geldik. Bakalım indirimli bir şey var mı? Yoksa da dondurmayla su alır çıkarız değil mi? Çok susadım.
Çok sıcak.
Evet bayağı sıcak. Arabam yok ki. Çok susadım. Önce su alacağım arkadaşlar. Ondan sonra detaylı bakarız. Evet arkadaşlar 49 TL'ymiş.
Hayır, herkes bir de bunu kendi elinde alsa.
Bir tane bundan alacağız. Anam alacak tabii. <laughs>
Video çekiyorlar lan.
Evet. Heh.
Çok mu küçük Merve?
Abone olun.
Heh.
Çok küçük.
Ben alacağım.
Zaten ama ucuz gene.
Türkiş tamam.
Hoşunuza mı gitti?
I am Turkish.
<laughs>
I am Turkish.
Evet.
Abla neyi çekiyor?
YouTube kanalım var şekerim.
Ne abla söyle.
Aa,
Merve TURHAN.
Abla like atın abla.
Ha? Ha?
Abla
Hepiniz abone olun. Hadi bakalım.
like atmayı unutmayın.
Bekliyorum. Evet.
Kanalınızın ismi ne abla?
<laughs> Merve TURHAN.
Tamam.
Var da benimki evde.
Merve Turhan'a abone olmayı unutmayın.
Merve TURHAN.
Merve Turhan'a abone olmayı unutmayın.
Vay, görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Allah benim çocuklarım ya. <laughs>
Ben de vermek istiyorum.
Abone ol. Beyler ben de eve gidince abone olacağım.
Ya gördünüz mü?
Merve.
Hemencecik abone oluyorlar.
Turhan.
<laughs> Çekeyim amcacığım. <laughs> Ayıpsın.
Abla nasıl bir video çekiyorsun? Neyle alakalı?
Nasıl bir video?
Her şeyle.
Günlük vlog. Mesela indirimli ürünleri de çekiyorum. Yemek yaparken.
Merve neydi abla?
Turhan.
Turhan. Ya o.
Hadi bakalım.
Ver kardeşim. Al bana şunu.
Boş şey yap.
Hani internet.
Yol verin.
İnternet cici.
Şu herhalde.
Evet.
İşte evet bak o.
Oo, abone var bayağı ha.
Evet. <laughs> Teşekkür ettim.
Abone olun. Ablam bu videoyu ne zaman atacaksın?
<laughs> Çocuklara da çok teşekkür ettim. Hepinizin yanaklarından da öptüm.
Görüşürüz.
Bay bay.
Bay bay. Abone ol.
Ne kadar tatlılar.
Nerede patlıcan?
Patlıcan da indirimdeymiş arkadaşlar. Gördünüz mü kız? Ay ne kadar tatlılar kız.
Ne ya?
Hem yerim ben onları. Ay Allah'ım ya Rabbim.
Anam götüremek ya.
He?
Tosunluk istiyorum aslında da.
Yo kebaplık al anne. Götürürüz yavaş yavaş. Çok alma da az az.
Çok yumuşak da değil. Sert. Bir bak.
Sert mi? Yo iyi ya.
Yumuşak mı?
He.
Şunları tut bakayım.
Şey bir tane sepet mi alayım?
Aa.
Elimize taşımayak. Evet birazcık patlıcan aldık arkadaşlar. Soğan da şurada. 11.25.
Az alacağım.
He az al. Hadi bakalım. Birazcık da soğan alıverdik. Ya bunlar ne kadar tatlı ya. Bunlar ne kadar tatlı kız arkadaşlar ya. İşte atansam bunların öğretmeni olacağım kız. Atayın artık beni yeter.
Öğretmen mi olacak?
Evet.
Ne öğretmeni?
Öğretmenim normalde de
Öğretmen ya.
İlkokul mu?
atanmadın. Evet.
İlkokul mu?
Fen bilimleri seviyor mu dersini söyle bakalım.
Ben severim dersimi.
Fen bilimleri. Fen bilimlerini <gasps> Niye
Fen bilimleri sevmem. Sevmem.
Ay.
sevmiyorsun bakayım?
Fen bilimini sevmem. En sevdiğim ders matematik.
Ya matematik de güzel de fen bilimlerini de yok bedeni hiç sevmeyin.
Beden.
Matematik, Türkçe.
Bu futbolcu. Bu futbolcu. Çek bunu.
Ya inşallah. Gel.
Çek bunu. Bu futbolcu.
Gördünüz mü arkadaşlar futbolcuymuş kendileri.
Ben de futbolcuyum ben de.
Ama çok güzel oynuyor. Çok güzel oynuyor.
Ben de futbolcuyum.
Ya inşallah daha da geliştirir kendini.
Oynamayı bırakma tamam mı?
Ben forvetim forvet.
Aynen öyle. Daha iyi yerlere gelirsiniz inşallah.
Ben santraforum.
Yo.
Hadi gelin gidelim.
<laughs> Hadi bakalım bay bay.
Ben de takıma gireceğim bir dahaki sene.
Arkadaşlarınızı da yapın tamam mı?
Tamamdır. Tamam.
Hadi bakalım.
Görüşürüz. Bay bay.
Görüşürüz bay bay. <laughs> Ay ne kadar tatlılar ya. Yerim ben onları. Atayın artık beni daha. Şunlara ulaşıvereyim. <laughs> Terlik gördüm. Hemencecik deneyeyim bakalım.
Gelin gelin mevzu var.
Aa kız. Çok güzel oldu ha.
Ha, tam sana göre.
Evet, çok hoşuma gitti. Değil mi?
Evet.
Aa, tıkır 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 gezerim artık. 90 lirayı sıladık çıktık arkadaşlar. Terliği de almadım. Çok kararsız kaldım. 2 tane dondurma aldım. Şimdi yiye yiye gidivereceğim. Çok sıcak. <laughs> Yalnız çocuklar çok şeker değil miydi? Ya yerim ben sizi. <laughs> Abla diyor sen diyor bu mahallede misin diyor. <laughs> Geldikçe çek bizi diyor. <laughs> Çok tatlılar. Anam yerim ben onları. <laughs> Ekmeğimi de alıverdim. Yiye yiye gidiveriyorum. Bu sıcak ekmek verdi yine Osman abicim. Çıtır çıtır. Çok seviyorum sıcak ekmek yemeyi. Vallahi. Ayol çok yorulduk, çok dinlendik. Anca çekebiliyoruz arkadaşlar. Kargolarım vardı. Kargolarımı açarım. Bir tanesini bugün aldım, bir tanesi dün geldi. Şu kaç tane vardı? Beşli miydi bu? Sana paket yağ. Bir de şeyi var, saklama kabı var. 49 TL'ydi. Bir tane bundan aldım. Biraz soğan, biraz da patlıcan aldım arkadaşlar. Fazla alışveriş yapmadım bugün. Hemen ilk paketimi açıvereyim.
Dikkat et.
Bu şey ya, tahmin ettiğim kadarıyla Buğra'ya aldığım motor yağı şey. Evet. O.
Ha.
Artık motor yağlarını da Trendyol'dan alıyoruz arkadaşlar. Motul'un bu şekilde. 1,5 tanesi şey yapıyor, yetiyor. Evde yarım vardı, bir tane daha aldım.
O yarımı kullanmamış mıydık?
Bilmiyorum ki. Şey yapmazsa yine alırız canım.
Kullanmıştık.
Burada bayağı pahalı arkadaşlar. Ben Trendyol'dan indirimli alıyorum. Bakayım bu nasıl çıkacak. Bu da yine motorla alakalı bir şey. Anam, aa, içinden şey de çıktı.
Aa. Ne?
Bak.
Anahtarlık.
Evet.
Motorun şey anahtarına taksın motorun.
Şeker bile koymuşlar.
Ya. Ha, reflektör yelek.
Evet.
Güzel. Akşam giysin çıksın burayı.
Bakayım. Şöyle.
Büyük değil mi Merve o?
Şey ceketin üstünden de giyilecek.
Ha, kışın he mi?
Bakayım. Ben de giyerim. Buğra da giyer. Dur. Aha. Nasıl? Güzel olmadı mı?
Ha.
Değil mi? Bir de bunu şeyin üstüne giydiğini düşün.
He.
Buğra'nın şeyi bir de kapkalın. Belki olmayacak bile üzerine.
Hı hı. Olur olur.
Ya. Yok yok, iyi ki aldım, boş verin. Aa bak burada şey de varmış, küçük cebi.
Cebi.
Hı hı.
Bu ne kız?
Telefon koymuyor mu yoksa? Yok küçük.
Şey, kart mart koyma yeri herhalde.
Yok hayır oraya kart konmaz.
Ha, buralarda da cepleri var. Şu şekil.
Ha.
Güzel değil mi? Bence güzel. Hem de arkadaşlar ben 132 TL'ye aldım. Şu an oldu 200 TL. Çok güzel oldu. Hemen çıkartıvereyim. Ama güzel oldu ya. Şuna baksana ne güzel bir tane de anahtarlık yollamışlar. Ne yapak? Sürücülerin gözleri kör olduğu için kendimiz dedik iyice belli edelim. Ekranı oynatıyor. <laughs>
Dizlerim acıyor ya.
Evet, son kargomu da açayım. Bunu da buriliciğime aldım. Arkasına ben binersem ben giyerim. Buğra binerse tek başına Buğra giyer. Bunu da buriliciğime aldım.
<coughs>
Hemen bakayım.
Ay.
Anam yerim seni. <laughs> Buriliciğime şort.
Ha, iyi.
Tam Buğra'ya göre değil mi?
He he güzel.
Tam Buğra'ya göre bu da tişörtü. Bakayım S. Bu şekilde.
Ha, güzel güle güle eskitsin. Onu gelince kendisi bakar. Ama sanki Merve ora bir potluk mu ne?
He. Ha, bana da öyle geldi.
Olmazsa değiştirir her. Değiştirir.
Değiştirme yok da iade var.
İade işte.
He, bir şey yapmazsa iade ederim.
He, beğenmezse iade yaparsın.
He. Aynen öyle. İşte aldıklarım bu kadardı. Şimdi birazcık dinleneyim. Ondan sonra da yemek yapmaya girişelim. Minnaklar. Bakın kız şu minnaklarıma bakın, yiyeceğim ben bunları. Allah'ım ya Rabbim şu tatlılıklara bakın. Dur dur, nere uçuyorsun, nere nere. Şu mavişim var ya, şu mavişim. Yiyeceğim ben onu. Hadi kanepenin üstüne çıkın bakayım. Hadi şuraya çık. Hadi kız zilli. Yerim seni. Gel buraya. <laughs> Sizi yerim ya. Kafes kafes deyince de hemen kafeslerine iniveriyorlar bunlar. Ne kadar tatlılar kız bunlar. He. He. Vik vik etmiyorsunuz. Anam anam nereye çıktın sen? Anam pıtı pıtı yürümez mi? Ölüyorum bitiyorum bunlara. Şuraya da krekerlerini koydum, oradan yiyorlar. Kanepeye alışsınlar diye. Değil mi yavru? Uzunu yerim senin. Gaganı da yerim, seni de yerim. Limonumun bakışına bakar mısınız demek yandan yandan. Heh? Allah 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 Allah. Yerim sizi. Aşklarım. Ne yavrum? Ne oldu?
Evet, akşam yemeğine de başlamış bulunmaktayız. Güveç yapacağız. Bak gördünüz mü? Çekmediğim zaman nasıl vıcır vıcır ediyorlar kız.
He.
Çektim mi de sus pus oluyorlar ha. Yiyeceğim ben bunları kız.
Nasıl?
Kuşlarım.
Çektiğin zaman vıcırdıyorlar.
Hayır çek. Hayır.
Ha, deminki çekişi çekmeyi mi?
He, bak şimdi kamerayı bir çevireceğim.
Ha.
Evet. Hadi bıcırda. Bıcırık. Gördün mü? Sustular bir anda. <laughs> Aa, şimdi yine vıcırdamaya başlayıverir. Hemen kız dilli.
Ben kavurarak yapıyorum.
<laughs> Evet arkadaşlar kesinlikle.
Kavurup da öyle çok kavurmuyorum. İki döndürüyor.
He. Aha, bak gördün mü? Vıcırdamaya başladı. Yoksa susalak bir şey oluyor, değil mi?
Ha, sevmiyor biz öyle.
Aynen öyle. Azar azar. Zaten eti de dünden kavurmuştuk herhalde, değil mi?
Ha. Tuzunu da koyayım.
Hmm. Şey, soğanını sonra mı kavuracaksın?
Sonra evet.
Tamam. Evet. İlk postalar kızarmaya, kavrulmaya başlandı. Kızarmıyor bile gördüğünüz üzere.
Evet, kızartmıyor.
İki çevirdi.
Ay elim yandı.
Anam dikkat et. Tencerenin dibine yerleştiriverdik. Hadi bakalım. Daha burada bayağı var.
Keşke Ha.
Etleri arasına mı koyacaksın?
Evet, soğan, sarımsak.
Soğanla sarımsak. İçine başka bir şey koymayacaksın. Sadece üstüne biber, domates. Öyle mi?
Belki de sade salça da koyabilirim.
He, üstüne bir.
Domates, biber koymayabilirim.
He, değil mi? Öyle de oluyor.
Hı.
Heh. Ne oldu aşkım? Ne anlatıyorsun? Ya yavrum? Aşkım. Fıstık kuşlarım benim. Kız şunların tatlılığına bakın kız. Allah'ınızın aşkına. Şunların tatlılığına bakın kız. Alıştınız hadi bakalım. Anam benim kuzum. Allah'ım Allah'ım. Ah pıtır pıtır kaçın hadi. Bunlar ne kadar tatlı tombiş ya.
Çok.
Ya öpmelere doyamıyorum ben bunları ya. Heh. Ay bir an önce tez olsa bari.
Olur ya.
Aa, anacığım soğanları, sarımsakları şey yap, biber de koymuşsun herhalde.
Sarımsak da koydum. Hı hı. Yo.
O ne yeşil yeşil bir şey gördüm de.
Soğan.
Ha, soğanın şeyi miymiş kız o?
Hı hı.
<laughs> Ay. Ha, patates.
He, şimdi bunu üstüne koyacağım.
He, sonra eti koyacaksın.
Bunun üstüne eti koyacağım. Üstüne de bunu koyacağım.
Ne kadar pişecek?
Yarım saat pişiririm herhalde. Çünkü eti kavrulmuş ya.
Ha. He, tez pişer herhalde.
Zaten güveç biraz geç ısınıyor.
Isınıyı.
Geç soğuyor.
Aynen öyle. Geliyi, mers geliyi. Kız sen düz çek. Ay düz tut. Sonra elin kolunu sakatlama. Ters geliyi, ters çekiyi. <laughs> He mi kız?
Görükmüyor o zaman.
Ya yerim seni. Olduğu kadar.
Ha. Dolaptaki şeyi getireyim mi?
Ben alırım.
Tamam. Evet. Dolaba koymuştuk kavurup.
Isıtsam mıydı artık?
Yok yok.
Yok zaten.
Zaten içinde pişecek yer.
He.
Niye ısıtacağım? Ha. Heh, aha da tamam. Güzel olmadı mı?
Hı.
Bence çok güzel oldu. Ay topuklarım acıyı takı. Ha, mis gibi.
Soğanın üstüne de bunu yaptım.
He.
Şimdi onun üstüne de bunu dökeceğim. Nerede?
Ha. İçine su mu koyacaksın?
Hı hı. Salçalı su.
Salçalı su. Değil mi?
Hı hı. Hı.
Ah, mis gibi. Aha da size bir güveç. Değil mi kız? Mis gibi.
Aynen öyle.
Evet, tüm işlemler hazır. Sosunu da koymuş. Pişecek şimdilik değil mi kız?
Evet.
Artık yarım saat bunun pişmesini bekleyiverecek. Karnım da acık verdi ha.
Hı hı. Yersin yer hadi.
Evet, bakın arkadaşlar, altı kapalı ama hala fokur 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 diyor kız. Şimdi bunu nasıl yiyecek biz, ağzımız yana yana.
Biraz bekleyeceğiz.
<laughs> Vallahi. Ayol kız. Herkese selamlar tekrardan. Kapanış yapmayı unutmuşum. Hem dedim iki gıldanayım hem de ondan sonra kapanış yapayım dedim. Bu arada unutmadan da hemen söyleyeyim arkadaşlar. Yine bakıyorum yorumlar silini veriyor. Sakın benim sildiğimi düşünmeyin. <laughs> Vallahi bir yorumu tam şey yapacaktım. Yorum artık mevcut değil dedi. Bir takipçim yay burcu olduğumu tahmin etmiş. Nasıl da doğru tahmin ettin kız. Vallahi helal olsun sana. Demek ki konuşmalarımdan anlayıverdi. He, tam şey yapıyordum. Anam bir baktım yorum artık mevcut değil dedi. Gerisini okuyamadım kız. Vallahi çok üzüldüm. Onu da söylemek istedim. Arkadaşlar yorumları kesinlikle ben silmiyorum. Diyorum ya tam okuyacağım şeyim bu yorum artık mevcut değil yazıyor.
Ayşeciğimin yorumu da silinmiş.
He, Ayşe teyzemin yorumu da öyle olmuş. Vallahi ben silmiyorum kız. Dediğim gibi kötü yorumları bile silmiyorum. Hakaret içeriği olmadığı sürece. Herkese cevap vermeye çalışıyorum. Bazen de görmüyorum arkadaşlar. Eski, çok eski videolarıma yorumlar geliyor. Onu da fark ettiğim zaman cevap veriyorum. Fark edemediğim zaman da cevap veremiyorum. Kusura bakmayın ki vallahi göremiyorum bazen. Yani bilerek yapılmış bir şey değil. Onu buradan söylemek istedim.
Onu herhalde YouTube yapayım he ben.
Kız ben de anlamıyorum ha. Niye böyle oluyor? Daha öyle daha genişlemedik de kız, bir durun bir durun. Öyle iyice bir genişlik de ondan sonra.
He. Hemen niye yorumları siliyorsun Semih?
He kız, çok sinir oldum ha. <laughs> Daha ne ki bismillah yeni adımlarımızı atmaya başladık kız. <laughs> Arkamda da yaprak dökümü durdurdum ki sonra seyredeyim diye. İzle izle bıkmıyoruz biz. Allah bilir kaçıncı seyredişimiz değil mi?
Hı hı.
Aynen öyle.
Çok sıcak çok.
Havalar çok sıcak. Baygınlık geçiriyorum dışarı çıkmamak için. Artık şey yapıyorum. Burili'de bugün cuma arkadaşlar şeye ayrılıyor. İzne ayrılıyor.
Pazartesiden itibaren izine başlıyor.
Hayır, bugünden itibaren. İşte işten çıktığı an tatili başlıyor Burili'nin.
Cumartesi pazar da mı sayılıyor?
Tabii ki.
Allah Allah.
Aa, tabii ki. Allah Allah.
Doğru, cumartesi günleri mesaiye kalıyordu ya bazen.
He, yok. Cumartesi, yarın, bugün.
Şimdi 2 hafta evde.
He he.
Ama dinlensin çocuğum ya.
Gezecek gezecek Buriliciğimle. <laughs>
Gezsin tabii, hak etti o.
He, aynen öyle.
Bir sene boyunca.
Yani uzak yerlere gidemesek de yakın yerleri geziverecek. Bazen Erbaa'da görmediğimiz yerler varmış, ne kadar güzel, oralara gideceğiz.
Hep oraları tespit etmiş Buğra.
Reşadiye'de hep baktı arkadaşlar şeyden. Ondan sonra Almus şeyi ne sahil bilmem ne yapmışlar barajın oraya arkadaşlar. O kadar güzel süslemişler ki sahil keyfi çıkartın diyerekten oraya gideceğim. Ondan sonra bir tane Hasan Şeyh Parkı mı ne varmış, oraya gideceğim. Ondan sonra Allah nasip ederse gideceğim. Dur, önden şey vermeyek değil mi?
İnşallah hayırlısıyla. Aynen öyle. Allah nasip ederse.
Anam aynen öyle, Allah korusun. Motorundan gidecek. Dua edin valla. <laughs> Anamın duasıyla gidiveriyor, geliveriyor. Bir de sizlerin duasıyla gidiverek geliverek.
Merve, siz gidiyorsunuz geliyorsunuz ama siz gidip gelene kadar ben burada 9 doğuruyorum.
He. Aynen öyle. Valla bilmiyorum. Yakın yerlere gidiverecek. Bilmiyorum. Çok kafama düşerse belki Burili'yle Samsun'a da gidiveririm diye düşünüyorum. Biraz böyle düşüncelerim var arkadaşlar. Günübirlik gidip geliriz diye düşünüyorum. Bakalım. 15 günü güzel değerlendireceğiz. Elimizden geldiğince de sizlere çekim yapmaya çalışacağız. Bakalım. Ah, neyse ki vallahi çok yorgunum. Konuşmaya da mecalim yok. Bugün böyle kös kös evde oturuverecek. Dışarı çıkmayacağız.
Bir şey çıkmazsa akşam yürüyüşe çıkarız.
Çıkarsak akşam. He, kız dün de şey yapacağız. Dedim ki bir işim vardı. Telefondan hallediverdim. Çok şükür.
He.
He, dışarı çıkmamak için arkadaşlar. Telefondan hallediverdim işimi gücümü. Görüntülü konuşmayla. Ondan sonra Anam şu musluğu temizlerken ana şey elinde kaldı.
Musluk elimde kaldı.
Ana. <laughs> Kız öyle şaştım kaldım ki. Ondan sonra hiç dışarı çıkmayan Merve, dışarı çıkmamak için işini internetten halleden Merve yine dışarı çıkmak zorunda kaldı. Hemen yenisini aldık da takıverdik. <laughs> Çok az bir yer yürümemize rağmen o kadar terledik ki. Aa, böyle tişört oldu sana ıpıslak.
Çok sıcak, çok.
Bir de zaten hep uyarı da yapılıyor.
Çöl sıcağı, çöl.
Afrika sıcaklara bilmem ne sıcakları geliyormuş ki.
Ha.
Anam dışarı çıkılır mı hiç? Yok tövbe. Zaten faturalarımı neyimi her bir şeyimi yatırdım.
Ha Buğra da şey oluyor Merve, Buğra'yla işlerimizi hallettirir.
Rahatım. He he he.
Alınacak şeylerimiz varsa onu aldırırız.
Aynen öyle. He, ekmek ekmek almaya bile çıkmam vallahi.
Hı hı.
Buraya aldırtırım motoruna gitsin gelsin.
Aynen öyle. Motorla gitsin gelsin.
<laughs> Aynen öyle. Anam benim biciklerim. Şunlara bakın kız. Çok tatlılar kız.
Uyuyorlar, uyuyorlar.
Vallahi. Yiyesim geliyor onları. Öyle bir şey ki. Arkadaşlar ya tarif edemiyorum bu sevgiyi.
Bak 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 bak.
Bak he he.
Senin ama şeyi.
Bu sevgiyi tarif edemiyorum. Ya öpmelere doyamıyorum. Gidiyorum geliyorum kuşu darlıyorum öpe öpe. <laughs> Vallahi.
Yerim onları ben. Yerim yerim.
He, önceden anamı darlıyordum. Kuşlar çıkalı artık kuşlar.
Çok şükür ben kurtuldum.
<laughs>
<laughs> Ben kurtuldum, kuşlar geldiydi.
He he. Ya ama ne yapayım, duramıyorum kız. Yemin ederim elime alıyorum şapur şupur öpüyorum. Artık yani bir tek elimize gelmiyorlar dışarıda arkadaşlar. Gagasından bile öpüyorum da hiç kıkı çıkmıyor kız mavişimin. Yiyesim geliyor onları. Hiç artık ısırmıyorlar elimizi ayağımızı, değil mi?
Yok.
He he, hiç ısırmıyorlar hem de. Ay, konuşurken bile yoruluyorum artık kız. Yemin ederim.
Sıcak sıcak Merveciğim.
He he, çok sıcak.
Sen bakma bizim bura ferah olduğuna.
He, yok yine de çok ferah değil arkadaşlar. Şey yapamıyorum. Ay, şimdi kalkıp yine öpeceğim. Allah'ım yerim sizi.
Elleme kız, uyuyacaklar da.
Çok tatlılar kız, çok tatlılar arkadaşlar ya.
Uyuyacaklar, elleme.
Ya bayılıyorum ben bunlara, ne diyeyim. Neyse. Vallahi o kadar çok şeyim ki konuşmaya da şeyim yok arkadaşlar. Bir türlü getiremedim kız sonunu. <laughs> Dışarıda değilim ama sıcaklık başıma vuruyor.
Camın önünde.
Böyle olunca da kelimelerimi şaşırttırıyorum, şey yapamıyorum. Neyin nesi anlamış değilim. Fazla da uzatmayayım, artık sizlere burada veda edeyim. Bizi buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. En önemlisi de sağlıkla kalın. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı da unutmayın.